Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle hem zeytin çıtlatacağız hem zeytin dileceğiz arkadaşlar. Şöyle zeytinlerimi göstereyim sizlere. Ee, şimdi arkadaşlar ben bunları ayıracağım. Ee, şu şekilde kızıllı olanları şöyle göstereyim. Bunları dileceğim. Dilme makinesiyle dileceğim arkadaşlar. Ee, şu şekilde yeşil olanları da çıtlatacağım şöyle. Şunları da çıtlatacağım. Çıtlatma yapacağım. Ee, benim zeytinim e, gemlik zeytini. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, gemlik zeytini nasıl ayırt edebiliriz? Hani bilenler muhakkak zaten gemlik zeytinini biliyordur arkadaşlar. Gemlik zeytini daha böyle diğer zeytinlere göre e, yağ oranı yüksek bir zeytindir. Şöyle bakın, bir tanesini sizlere açayım şöyle. Çekirdeği çabucak çıkar. Küçük çekirdekli ve çekirdeği çabuk çıkar içinden. Şöyle gördüğünüz gibi yağlı zeytin olduğu için bazı zeytinlerin çekirdeği ayrılmaz. Gemlik zeytin hemen ki zeytin şöyle gördüğünüz gibi çekirdeği hemen ayrıldı ve şöyle yağlı bir zeytindir şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle elimin üzerine falan sürsem hemen yağ parlar. Şöyle tek elle çekim yaptığım için şimdi tam gösteremiyorum. Şunu diğerlerine yağ olmasın şöyle alayım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, zeytinlerimi şöyle yeşilini bir ayrı, e, alasını bir ayrı seçelim. Şimdi tekrardan arkadaşlar merhabalar. E, videomun devamını arkadaşımın Emine'nin orada getiriyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşımın bunları dün dün mü topladınız, evveli gün mü?
Evet, dün.
Hı. Dün Emine gel, onlar da gemlik zeytin toplamışlar. Zeytin çıtlatıyorlarmış. Beni çağırdı. Gel Zeynep, e, Gülsüm e, zeytin çıtlatalım dedim. Benim de var Emine, çıtlanacak dedim ben de. O da getir gel hepsini bir çıtlatalım, aradan kaldıralım dedi. İyi dedim, ben de geliyorum. Benim de var biraz orada ama benimkiler çok ala düşmüş. Biraz önce sizlerle de hatta e, açılışımı evde yapmıştım. Şu şekilde şöyle alalarını seçeceğim. Bunları dileceğim. Şöyle e, şu şekilde yeşillerini e, çıtlatacağım. Ama Emine hepsini düz bastı. E, çıtlatıyor bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi evet e, tuzu görünce yeşeriyor dediğin gibi.
Çünkü o zaten yeşeriyor.
Şöyle gördüğünüz gibi kaç bidon oldu? Bir beş altı oldu herhalde.
Bir dona Hı hı.
Aha. Ee, Hanife abla da orada şöyle altına gördüğünüz gibi. Hanife abla kolay gelsin.
Sağ ol.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Şöyle sen de çekeyim bir videoya. <laughs> Hatıra olsun, anı olsun. Daha sonra izlersin kendini. <laughs> Ay. Vallahi gündüz çalışıyor işte bu bayanlar. Akşam da böyle zeytin çıtlatıyorlar. Ne yapsınlar değil mi? Hanife abla da Emine'ye yardıma gelmiş.
Evet.
Şimdi Emine'nin yazması falan yok ev haliyle, onu çekmiyor. Zaten Emine arkadaşım biliyorsunuz zaten.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde çıtlatıyoruz arkadaşlar.
Şu beyaz olsun iyi de kara.
Evet, şöyle kocaman çöp poşeti yazmış ki hani her yer yağ olmasın diye. Hanife abla şeyde çıtlatıyor. Seninki kayıyordu, ondan mı orada çıtlatıyorsun Hanife abla?
He, ben yapamadım. Şey olduğu için yağlı ya kayıyor.
He, kayıyordu öyle. He.
Alışık olmadım. Bardağı tavanı bir
Şurası da benim. Burada da ben çıtlatıyorum.
tavanda yapıyorum.
Evet, çok ezildi bazısı.
Evet.
Biraz güçlüce vuruveriyoruz herhalde.
Evet. Şöyle dağıtıyoruz. Şöyle bardağımızla <laughs> ne o döveceğimiz. <laughs> Eskiden ben eskiden ben taşla döverdim aslında.
Evet. Bardağımızı. <laughs>
Bunu Emine'den gördüm. Ben de şimdi bardakla yapıyorum bu şekilde.
Ben havanın şeyini yapıyorum. Arkası güzel oluyor o da.
Havanla sonra küçük direm var annemin beş yüz gramlık mı elli kaç gram beş yüz gram.
He, o da güzel oluyordu.
Ha. Onunla da vurunca ha, onunla da iyi oluyor.
Keşke havanı alsam yapsam iyiymiş.
Şöyle şöyle
Aklıma geldi de.
Evet, bardak daha kolay olduğu için hem tutması, kol ağrıtması, evet.
çıtlatıyoruz. Aynen. Hem daha seri oluyor bu şekilde.
Hızlı bir şekilde üreme yapıyor.
Aynen. <laughs> Üretiyoruz değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, biz üreten hanımlarız da.
Biz
Gündüz çalışırız, akşam da bu şekilde.
evimizin ihtiyaçlarını görürüz.
Ya kuzularımız hazırı iyi.
Evet, aynen öyle.
Çömerler.
<laughs>
Kadınlar yapar.
Aynen.
Zeynep de orada benim getirdiğim zeytinleri e, şey yapıyor. Şöyle göstereyim size onları da. Anam. Ay ay ay.
Bizi gibi kadınlar bulmuşlar da.
Kız bacağımda durmuş ya. Ay Emine.
Çamaşırlarımızı gösterme.
De, değil mi Emine?
Tamam, çamaşırlarını göstermiyorum.
Değil mi Emine?
Şimdi çamaşırları vardı.
Bizi gibi kadın bulmuşlar da diye.
Emine'nin çamaşırlarını kaldırmış da şu taraf. Orayı göstermiyorum.
Ay.
Bu da benim zeytin. Şu alalarını baksana çok e, ermiş arkadaşlar ya. Hani bunun hani annem şey hiç yeşili kalmamış ya. <laughs>
Ne diyeyim?
Kız. <laughs> Bunu <laughs> bu yemyeşildi, ben hafta sonu topladığımda e, şey olmuş baksanıza ermiş, hatta sizinle beraber toplamıştık bunu da ermiş arkadaşlar.
Evet, şey gelirse oldu ya. Hafta hafta gelirse oldu ya. O zaman ben yaptım bir gün gün yaptım oldu.
Şimdi şöyle Zeynep bunun şunları seçiyor.
Ben daha dün getirmeyin o sana olmuş.
Hı.
Seç seç var annem. Hacı kızlar.
Biliyor musun? Bunu yarın
Hacı kızlar şimdi yetişemeyeceğiz şeyi <clears throat> bitirecekler. <coughs> Allah. Şimdi ben Zeynep'e yardım edeyim. Şu alalarını şöyle seç seç verelim. Şunları ayırıyorum. Bunları dileceğim yarın. Diğerlerini şu yeşillerini de çıtlatırız artık.
Şimdi şöyle alalarını seçivereyim de. Şimdi Emine yetiştiremedin der bana. Ben çıtlatmadan geldim de. Şimdi seni kurtarayım Zeynep. Zeynep hani seçtiğin der. Yetiştiremedin bize der şimdi Emine.
Evet.
Değil mi Emoş?
Zeynep'in saçını yolarım o zaman.
Aynen. <laughs>
Saça taktım kafayı şu an.
Ay.
Tut şöyle hızlı hızlı seç seçivereyim de. Şurasını çıtlatacağız yeşilini. İçine tek tük şöyle girse de bir şey olmaz.
Benimki etti, bunu kaç milyon çıkmamış.
Zaten çok ala düşmüş, alalanmış zaten.
Hı? Bunun daha zamanı var ya ondan. Bunlar, onlar, onları burayı çabuk oluyor.
Iyiydi. He, sen dinledin sen.
Baksanız ellerim zeytin çıtlatma, zeytinin yağısı.
En son ikisinin eline bakacağım. Ondan daha büyük.
En son ellerimize mi bakacağım?
Sen sonradan geldin. Senin o kadar değil.
Ben sonradan geldim. Onlar bayağı yer etmişler.
Ben bir de katıyorum ya, benimki daha pis olur.
Ee, evet şişeye de katayım mı?
Evet.
Aslında eldiven giyseydim olacaktı ama.
Hmm.
Çayı kapattın değil mi sen anne? Çayın suyu kaynar giderdi.
Büşra kapatmıştır.
Kapatmışlar mı?
Büşra!
Kaynar giderdi.
Büşra! Büşra kesin gitmiş yapmıştır.
Yarın okula mı gidecek o?
Bunda ya.
Garibimin yarın şey vardı diyor.
Ne?
Gezi vardı diyor.
Öyle mi?
<laughs> Garibim.
Gezisi mi varmış?
Bu kadar zeytini çıtlatmayı göze aldı.
Ee,
Ben geziye gideyim, zeytini ben çıtlatayım.
ee,
Tamam git.
gidecek mi? Ha, iyi gitsin kız arkadaşlarına.
Şunu şunu bırak.
Büşra al kızım. Büşra.
Büşra çay açık olur gülüm de bir bak.
Kapattın mı altını?
Sen kapattın mı?
Ben geçemedim kontrol. Hı.
İşte kaçırdım.
Allah. Kaçtı mı? Elin kesmesin bardak da.
Öyle bir hırsla vuruyor ki Emine teyze.
Öyle şey. <laughs> Heh, bence burası çıtlamaya gelir anne.
Sinirini çıkarıyor.
Yeter, çok şey olanları seçtim.
Büşra. Al. Büşra. Bak demin ne diyordu şimdi yine? Şimdi geziyi vazgeçeceğim.
<laughs> Büşra annen ne diyor bence bak. Geziden olma.
Tehdit etme çocuğu.
Yeter. Tamam, burayı da çıtlatalım artık. Siz bitirene kadar yetiştirdik vallahi.
Benim benim oldu.
Şöyle alalarını seçiverdim.
Emre benim şey olmaz mı? Benim arkadaşım burada.
Şöyle az kaldı.
Ağlamaz mı ben? Kaçıncı ağrı kesecektim?
Vallahi yoruldunuz değil mi?
Ay.
Ha gayret az kaldı.
Aşağı, aşağısı bir giyeyim burada, burada, burada.
Benim çok değil ya.
Ne yapıyorsun işte?
<laughs> Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Şimdi ben evdeydim. Evine dedim. Gülsüm dedi gel dedi zeytin çıtlatacağız dedi. Gel çay koyduk çay içeceğiz dedi. Ondan sonra Ömer'i de al gel. Ömer de anne ben çok yorgunum dedi. Ee, şey yaptım. <clears throat> Ee, zeytin dedim Emine dedim benim de var bir sürü zeytinim dedim. Baksana kaç gündür duruyor ala düştü çıtladım al gel dedi. İyi dedim hadi madem dedim ben de birazını alalarım dedim. Ben hani ayrı yapayım dedim. Maki, dilme makinesini getirmedim.
Bunu var temizle yine bunu.
Dilme makinesini getirmedim. Şimdi arabadan getirdim poşetleri şuradan giriş kat ya.
Arkadaşlar. Dün Türkiye sana takipçilik değil mi?
Şuradan veriyorum. <laughs> Araba da orada. <laughs> Dedim ben bir beş altı kasa daha var dedim. Hadi Zeynep dedim alalım gelelim onları da dedim.
Ben televizyonda çıktı buradan.
Bana şöyle Emine bakıyor. <laughs> Ama gerçek sandın değil mi Emine ben ilk söyleyince?
Evet, evet. Dedim bugün yapamayız hepsini de dedim. Herhalde üç gün yaparız.
<laughs> Hadi dedim ben bunları iki tane hani kovayla poşeti aldım geldim. Hadi dedim kasaları da alalım gelelim Zeynep dedim. Emine şöyle bir baktı. Hepsini edecek miyiz dedi. Dedim ya dedim ya dedim sen bana dedim zeytinleri al gel dedin dedim. Ne kadar var diye sormadım. Ben de hepsini aldım geldim Emine dedim. <laughs> Emine'nin bir kalbine iniyordu ama. <laughs>
Çünkü yarın zeytin toplamaya geçecek olduğu için de.
Yani çünkü yarın da durmak var mı? Durmak yok zaten. Saat kaç oldu şimdi? Ona geliyor zaten. Değil mi?
Hava yağsın çıkasın.
Saat eh, kaç? Dokuz buçuk işte ona geliyor. Neyse. Şunlar da benim zaten iki bidon falan çıkar herhalde. Üçer kilodan. Ha, yani üç altı kilo. iki bidon falan çıkar herhalde buradan. Diğerleri dilme zaten. Böyle canlar. Şimdi biz bu şekilde dilelim. E, şey yapalım, çıtlatalım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Şimdi şöyle arkadaşlar benim üç tane e, çıtlattığım zeytinim oldu. E, çıtlattık hemen e, kararmasın diye içerisine su doldurup su koyduk arkadaşlar. E, şimdi ben bunu e, iki gün e, iki gün e, bekleteceğim. Üçüncü gün süzeceğim. Tekrar iki gün bekleteceğim. Üçüncü gün süzeceğim. Ondan sonra tatlanmaya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, şunlar da dilmelik. Bunları da dileceğim ayrı bir bidona. E, tam yeşilim şey olmadı. Bidonum yarım oldu. O yüzden şunları biraz daha alalı yaptım bu şekilde. Bunlar da Emine'nin zeytinleri. Şöyle. bir, iki, dört, altı, yedi. yedi, sekiz, dokuz, on tane zeytin çıtlatmışız değil mi?
Evet.
on bidon zeytin çıtlatmışız. Beraber e, iyi oldu. Dediğim gibi ben kaç gündür bugün çıtladayım, yarın çıtladayım derken bekletiyordum. O yüzden bayağı ermeye başladıydı benimkiler. Artık o yüzden seçtim bir, bir şeyini dilme yapacağım.
Canlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber Emine'nin orada video çekmiştik ya. Çıtlattığımız videolarımız arkadaşlar. Ee, geçen hafta yapmıştım ben bunları. Ben bunları tuzladım, tatlandırdım. Videomun sonunda sizlere göstereyim istedim arkadaşlar. Tarif olarak veremedim bu videomu. İnanın ki çok yoğunum. Ben de isterdim çıtlatma nasıl e, yaptı, yaptığımı ama şöyle bakın birazcık eksilmiş. Eksildikçe e, ben bunların üzerine su dolduruyorum. Yoksa bakın gördünüz mü? iki üç gün bakmamışım. Şu üst kısım birazcık kararmaya başlamış. Şöyle hemen üzerine su ilave ediyorum. Arkadaşlar inanın ki e, bazen video çekiyorum ve sonunu getiremiyorum çalıştığım için. Fırsat buldukça videolarımın sonunu getirmeye çalışıyorum canlar. Şimdi ben bu çıtlatma zeytinimi sizlerle beraber çıtlatmıştık. O gün kararmasın diye direkt suya katmıştık arkadaşlar ya. Ben şimdi zeytinlerimi iki günde bir süzdüm. İki günde bir süzdüm. Bu arada elimi de bıçak kesti. E, yara bandını o yüzden taktım. E, iki günde bir e, suyunu süzdüm. E, üçüncü süzmede de artık e, bir su bardağı diri tuzumu, salamura tuzumu ve bir yemek kaşığı e, limon tuzumu kataraktan artık tatlandırmaya bıraktım zeytinlerimi. E, benim zeytinlerim bu şekilde arkadaşlar. O yüzden baktım ki videoma emek çektim sonuçta. E, bir tarif olarak e, olmasa da sizlerle videomun sonunu getirmek istedim arkadaşlar. Şimdi artık ben zeytinlerimi tatlandırmaya bırakıyorum. Hatta sizlere geçen yıldan zeytinimi göstermek istiyorum. Hemen geliyorum. Evet bakın aynı bu yöntemle tatlandırdım. Yani iki günde bir süzdüm. iki günde bir süzdüm. Üçüncü defada tatlandırmaya bıraktım zeytinleri. Bir su bardağı diri salamura tuz ve bir yemek kaşığı da limon tuzu koydum demiştim. Şöyle bakın geçen yıldan rengine bakar mısınız? Mum gibi sapsarı. E, bu geçen yılın e, kırma zeytini arkadaşlar. Ömer çok seviyor kırma zeytini. Zeynep de yiyor ama Ömer daha çok kırma zeytini seviyor. Şöyle sizlere tabağıma çıkarayım, göstereyim hatta şöyle daha yakından. Kesinlikle e, bu yöntemle yapılırsa hiç erime falan olmuyor. E, geçen yılki videolarımda daha detaylı olarak sizlerle sizlerle paylaşmıştım e, kırma zeytinimi. Bu yıl inanın ki fırsatım olmuyor arkadaşlar. Her gün içerik üretmek YouTube'da inanın ki çok zor. Bazen e, videolarımın devamını getiremiyorum. Bazen atmıyorum devamı olmadığı için.
Bakın şu şekilde göstereyim. Geçen yılki zeytinimiz arkadaşlar mum gibi, aynı bu zeytinlerimiz de aynı şekilde olacak. Şöyle bir tanesini göstereyim sizlere. Bakın kesinlikle erime falan yok, taş gibi sert yani zeytinimiz. Bu geçen yılın kırma zeytini. Gemlik zeytinimiz. Bakın hiçbir şekilde bozulma falan olmuyor. Ee, zeytin suyun içinde kalması lazım. Çıkardığınız zaman kahvaltıya yiyeceğiniz kadar çıkarın. Ee, ertesi güne kaldığı zaman kararma yapar. Şimdi biz kahvaltıda yemeyeceğimiz için ben tekrardan içine katacağım zeytinimizi. Benim videom bugünlük böyle olsun sevgili takipçilerim. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Biraz e, içeriğim e, nasıl diyeyim, sizlere aslında zeytin çıtlatmanın hani baştan sona göstermek istiyordum ama dediğim gibi geçen yılki videolarımda var. Bu yıl fırsatım olursa ayrıyetten çekerim. Fırsatım olmazsa e, çekemeyebilirim canlar. Gerçekten her gün YouTube'da video atmak, içerik üretmek çok zor. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz canlarım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.